Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Amber alacağız. Gördüğünüz gibi çok az kaldı. Bayağı da birikmiş, şimdi birikmiş şeyler, kredilerim var. Hesapladım, bir küsur yakın şey gelecek. Benim altı yüz ne o kadar gerekiyor. Hatta sonra Byron da var. Biraz Byron'a da gelir ama pek açılacağını zannetmiyorum. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Amber alacağım. Aşırı heyecanlıyım. Hızlıca bunları hemen topluyorum. Buradan Amber'ı hızlıca almak istiyorum. Uzun süre sonra Amber'ım oluyor. Oyunu böyle oyunu bir iki yıldır oynuyorum. En sonunda Amber'ı açacağım. Vallahi şu an açılıyor, az kaldı. Da bayağı da gitti şu an. Hızlı açmıyorum. Çok hızlı açınca beni oyuna atıyor arkadaşlar. O yüzden böyle böyle açıyorum. Yani aşırı hızlı değil. Bu da yavaş. Yavaş da değil ama aşırı da hızlı. Aşırı hızlı da değil. Hadi. Arkadaşlar son oyuncuyu da buradan alıyorum ve arkadaşlar Amber açıldı. Gördüğünüz gibi sonunda Amber'ı açtım. Şimdi de Byron açılıyor. Dur azıcık ses vereyim. Şimdi de Byron'ı açıyoruz arkadaşlar. Amber'ı bayağı istiyordum. Hangi kostümü var? Ha. Arkadaşlar bu videoda yükseltebildiğimiz kadar ayrıca Amber'ı yükselteceğiz. Oo, bayağı geldi. O kadar geleceğini düşünmüyordum ama. Ama maxlanacağını da zannetmiyorum. Bir on seviyede kalır. Tamam, güç puanlarından da alabildiğimiz kadar aldık. O zaman devam ediyorum arkadaşlar. Biraz ses kapatayım. Pek güzel olmadı. Öyle. Hadi bakalım. Şuradan biraz da güç puanı al alırsak Amber'ı belki on seviyeye de çıkarabiliriz. Hadi bakalım. Biraz daha yani on seviye belki çıkacak. Yok, çıkmaz buradan sonra pek. Zannetmiyorum. Yani zannetmiyorum çıkacağını on seviyeye. Ama ben illaki maxlarım Amber'ı. Evet, buradan pek çıkmaz artık. Ha yok, on seviye oldu galiba. Bir dakika bir bakayım. Evet, ben güç puanıyla karıştırmışım. on seviye arkadaşlar, on seviye bir Amber'ımız oldu. Hızlıca bu eşyalarını da alayım.
O zaman bir dakika, ben bununla oynayayım. O zaman bir dakika, niye seçmiyorum ya? Seçmedi. O zaman arkadaşlar artık maça girebilirim. Neler de gel neler gelmiş. Ha, artık böyle teklifler var. Bugün normal Devil, ay Devil ne alaka ya, skin kostümü görünce Amber'la bugün oynayacağız. Çok heyecanlıyım. Ay, çift hesaplaşmada kalmış. Tek hesaplaşma. Artık sonunda maça girebilirim Amber'la. İlk maçım. Vallahi denemek istiyorum baya. Keyifli olacağını düşünüyorum. Hatta turda sesi biraz açayım. Aşırı fazla. Bak ben Amber'ım. Zaten maxlanmasına da bir seviye kaldı. on level. Baya iyi bir karakter Amber. En sonunda aldığım ama çok mutluyum. Hadi bakalım şuna. Ha, bu arada arkadaşlar biraz şeyler de söyleyeyim. Brawl Stars, ay Brawl Stars diyorum. Roblox videoları artık artacak. Hatta Roblox'ta Brookhaven'la ilgili yakın zamanda çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Hatta hikayelere de başlayacağız. Hikayeler, hikayelerde şu an aklımızda bir iki şey var. Hikayelerde kanala gelecek. Yani bayağı güzel şeyler gelecek. Oy. Tamam. Okey. on yük olabilirim hemen şurada. Şunu da alayım. Ben bu böyle bayağı bir keyif keyifli yani oynaması. Sizde efsanevilerden Amber bence en iyilerinden birisi. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey merak ettim. Burada hala rastgele değil mi? Evet. Arkadaşlar bu arada e, Crow veya Maggie sorusunda ben Maggie seçmeyi düşünüyorum. En son da Crow açılır. Bu sezon ben bir Byron'da kalır, gerisi bir sonraki sezonda gelir diye düşünüyorum. Yani öyle olacak gibi. Neyse. Bir tur daha atalım. Hızlıca. Ortaya girdim hızlıca. Ben direkt böyle pat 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 diye bütün mermilerle oynuyorum. Yani şöyle tık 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 diye nişan almak bence daha mantıksız. Ama böyle az kalınca düşmanların arasında öyle yapmak gerekiyor bazen.
Allah'ım Amber'le Poco'ya ölürsem çok gülerim. Ben şuradan bir kaçayım. Ortaya birazdan gireceğim. Yavaştan biraz şurada can doldurmam lazım. Ay. Amber'le çalı kontrol edeceksiniz. Mesela böyle kontrol edilir. Oh, tamam. Ay, El Primo geliyor. Oradan nereden geleceksin artık, gel. Oh. Tamam. Altı yükle hesaplaşmaya geldim ama ben on level olduğumdan daha rahat alırım. Yalnız sekiz bit de güçlü ama bir Amber'ın gücünü alamaz. Ben bu destansı eşyayı tam hatırlamıyorum. Bir bakacağım neydi. Ha, yüzde on beş daha hızlı dolduruyordu mermisini, doğru. O zaman bir tur daha atalım Amber'la. Sonunda bir, bir tur daha. Ay bir tur daha sonunda nasıl atılır ki? Neyse. Ee, en sonunda Amber'ım olduğundan da çok şu, şu, şu an çok mutluyum. Heyecandan konuşamıyorum yani. Aslında ne heyecanlıyım şu an. Bayağı mutluyum. Öyle. Evet. Hızlıca buradaki yükleri de alıp ortaya şöyle ortalarına sıkınca zaten ikisi alınır. Oo. Titan bir o, o kim ya? Neyse. Ben hızlıca şuraya gireyim. Biraz mermi doldu. Vurursam bir adama dalabilecek kadar şeyim var. Olmalı. Hop. Bir Amber tarafından dalındım. Bir de ben Amber'la en çok şöyle bir şey yapmayı seviyorum. Çok güzel bir şey oluyor. Çalı kontrol ederken de iyi olabilir. Mesela şuradan da atayım biraz. Çalı kontrol etmek için yapıyorum. Belli ki bu şuralara gitmiş. Ya çıkmış. Anlamadım buralarda. Şu ikisi niye bak. Ah, tamam. Bunu da aldım. Bul kaldı. Hızlıca. Bunu da bulup bulalım. <laughs> Bulu da. Aa, Carl kalmış. Bulu kim öldürdü? Neyse Carl'ı. Hiç. Carl'ı bekleyelim, yanarak ölsün. <laughs> Yanarak öldü. O zaman ben bir tur daha atmak istiyorum arkadaşlar. Amber en sonunda aldım ve bir tur daha atıyorum. İlk al. on seviye de yaptım direkten.
Hemen ilk yükü alalım. Bu tur biraz daha zor ortayı ele alabiliriz ama yani şu an aslında bir şey diyeceğim, ortada hiç kimse pek pek birisi yok gibi. Hemen şu yükü alalım, gideceğim. Tamam, o kadar zor birisi değildi. Allah'ım, ortaya Rosa girmiş. Ne? Ay. Mer ah, mermim bayağı az kalmıştı. Neyse arkadaşlar, bir tur daha atacağım. Bu arada normalde Amber siz oynarken ateşi maçtayken ateşi be, e, mavi beyaz ne alaka? Beyaz ne alaka mavi? Ama ana ekranda düşmanınız gibi gözüküyor. O yüzden kırmızı hani. Yanlış anlaşılmasın o olay. Amber'ın ateşi mavi. Ah! Kupa düşmemişti değil mi? Ha doğru, bu kupalar da düşülmüyor da. Bazen de Amber çok dibine girince zorla, zorlaşılıyor arkadaşlar. Mesela çok dibinde zorlaşılabiliyor. Hatta mermisi az kalınca bir yakın yakın karakter karşı yani mi? Yakıncı ne ya? Şey e, Bull'a karşı falan savunması olabiliyor. Mesela Rosa'ya da olamaz. Bazen Rosa'ya karşı bir de mermilerini çok yanlış atınca öyle oluyor. Tik aslında o kadar zor olmaması gerekiyordu ama üç mermisi üç tek atışta üçünü de yedim. Neyse ben hızlıca şu yükleri de alayım. Bir koş şuradasın, gördüm. Ha tamam, çıkmış çıkmış. Ona biraz ters gelebilir ama şimdi arkadan turlayalım. Hala bıraktığım yerde değil. Ha, altı mı kaçtın? Hızlıca ben şuradan bir yük daha almak istiyorum. Biraz daha yük al alalım, öyle öldüreceğim. Biraz tadını çıkarmak istiyorum. Hop. Seni de hızlıca eritelim. Bayağı güzel de haritada başka yük kaldı mı ben onu merak ediyorum. Yalnız Rico'ya bayağı bir kaçma kaçmasına izin verdik. Tamam, biraz kalsın orada. Gazlar sıkışınca onu öldürmek istiyorum yani. Biraz gazlar sıkışsın, kaçalım. Bu arada bana bulaşmaması lazım. Çünkü bulaşırsa ben onu alırım. on bir yüklüyüm. O yüzden sıkmıyordur büyük ihtimal. Ya ben öyle düşünüyorum. O sıktın ha. Ben de sana sıktım.
Bak ulti atmıştın. Ah al al, bu da benim ultim. <laughs> Hemen de gitti. Biraz seninle oynayacaktık ama neyse. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve aa bir dakika. Bir dakika. Görüşürüz ve bay bay diyecektim. Bunu almayı unuttuğumu fark ettim. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Amber'ınız umarım sizin de vardır bu arada. Amber'ınız yoksa umarım da yakın zamanda alırsınız da bir dakika. Yükselen otuz tane karakter. Nasıl oluyor benim? He doğru, bu elimde olan güç puanıyla. Tamam. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.